Şimdiki örneklerimize baktığımızda ise arkadaşlarım neler göreceğiz? Yine parantezler göreceğiz hocam. Önce parantezlerin altlarını çizdik. Çünkü buralarda iş yapacağız. Zıt işaretli iki sayı var. Birbirinden çıkarılır. 3'ten 2 çıkarttım 1. Büyüğün işareti eksi. Zıt işaretli iki sayı var. Büyükten küçük çıkarttım. 4'ten 1 çıkarttım 3. Büyüğün işareti eksi. Ve bunların nesi var? Çarpımı var. Aynı işaretli sayıların artık çarpma düşünüyoruz. Çarpımları artıdır. 1 ile 3'ün çarpımı artıdır. Burası bitti. Şimdi geldik diğer tarafa. Hocam zıt işaretli iki sayı var. Büyükten küçük çıkarılır 4. Büyüğün işareti yazılır. Hocam önünde de ne var? Eksi. Zibidiyi gördünüz mü? Gördünüz. Adam edin o hayvanı. Eksiyle eksinin çarpımı artı 4. Aynı işaretli iki sayı. Artık toplam şey yok, çarpma yok. Artık toplama çıkarma. 4 ile 3'ün toplamı da kaç olmalı? 7 olmalıydı diyeceksiniz. Devam edecek olursam arkadaşım, şimdi gelecek sorumuza baktığımızda neler görüyoruz? Parantez var, toplama var, zibidi var, çarpma var. Allah'ım Allah'ım var, Allah'ım var. Ama biz önce parantezden başlıyoruz. Evet, zıt işaretli iki sayı büyükten küçük çıkarttım. 7'den 2 çıkarttım 5. Büyük sayının işaretini yazdım. Güzel, seni aldım, çarpı. Zıt işaretli olduğu için çıkarttım 2. Büyüğün işaretini yazdım. Seni de aldım. Artık çarpma var. Bakın burası bitmeden sağa sola bulaşmıyorum. Acele de etmiyorum. 5 ile 2'nin çarpımı 10. Eksi ile eksinin çarpımı da artı ve parantez içinde yazıyorum. Bakın önünde ne var? Artı var. Eksi 5 var. Düzenleyecek olursam bakın burada zibidi var. Eksi ile eksinin çarpımı artı var ve yeniden yazıyorum. Eksi 8. Artık burası artı 3 oldu. Hocam bak şurada zibidi var. Adam et. Ettim. Artı oldu 10. Yan tarafında eksi 5 var. Yanında eksi 8, yanında artı 3. Acele etmeden işime devam ediyorum. Hoca diyorum bak bunların ikisi de nedir baba? Zıt işaretli. Alacaksın abi tık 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 çıkaracağım bunları meydana. Döveceksin abi. Ah aldım ben. İtti sana 5. Peki hocam yan tarafa geldim. Hocam bu da zıt işaretli. O zaman çıkar onu da be. Çıkardım. Aha 5. Hem de büyüğün işareti eksi. Hocam 5'ten 5 çıkarsa da ne kalacak? 0 kalıverecek. Hadi bakayım devam edeyim. Hocam bak çarpma var. Aldım koruma altına. Aldım koruma altına. Parantez aldım. Sonra çarpma. İşte bu. Şimdi artık nerede çalışacağımı biliyorum. Artık benimle uğraşacak bir potansiyeli yok bu hayvanın. 5 ile 2'yi çarpıyorum. Bunun işareti artı olduğu için zıt işaretli çarptım. Eksi 5 kere 2 10. Aynı işaretli çarptım artı 4 kere 3 12. Hatta burayı da adam edelim. Zıt işaretli büyükten küçüğü çıkarttım. 12'den 10 çıkarttığım için 2. Büyük sayının işareti artı. Peki hocam geldik parantezin içerisine. Diyor ki hocam eksi ile artı zıt işaretli hocam ne yapacağız? Çıkaracağız. 4.
Büyüğün işaretini yazdım eksi. Yanında var çarpı eksi 1. Eksi ile eksinin çarpımı artı 4. Hocam bak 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 önünde ne var? Eksi. Eksi ile artının çarpımı eksi 4. Bak bu tarafı buldum. Bu tarafı buldum yazıyorum. Artı 2 eksi 4. Hocam artık cevap eksi 2'dir. Bunu da herhalde herkes görüyor olması lazım. Oo, iş bak karışıyor. İşin cılkı çıkıyor. Karıştırdın hoca. Ben diyor artık çözmüyorum. Gel kardeşim. Gel, nereye gidiyorsun ya? Gel. Otur hele. Otur kurbanın olayım. Hiç öyle olur mu ya? Hiç öyle olur mu? Allah Allah. Bismillah. <laughs> Hocam hangisi? Tabii ki de önce parantez. Parantezin içinde de ne var? Çarpma. Bak önce parantez, toplama, çıkarma. Önce bunlara odaklandım. Hocam grupladım. 1, 4. Ne yaptı? 5 eksi 3. Hocam burası 2. Büyük işaret artı. Çarpı. Önünde ne var? Eksi. Bak bura bitmedi. Eksi ile artının çarpımı eksi 4 ile 2'nin çarpımı 8. Çok güzel. 2 kere 3 6, önünde var eksi. Yanında var 5. Hala bitmedi. Hala bitmedi. 5 6 zıt işaretli olduğu için büyükten küçük çıkarılır. 1 büyüğün işareti yazılır. Yazdım. Hala bitmedi. Hala duruyor. Çarpı 2'si var. Hocam eksi ile eksinin çarpımı artı 2 ile 1 2. Yanındakileri yazıyorum şimdi. 18 var mı? Var. Bu grubun tamamı bana artı 2 geldi. Şu grubun tamamı bana eksi 8 geldi. Yanda da eksi 1 var. Bak iş ta en başa geri döndü mü? Döndü hoca. Vallahi döndü, billahi döndü. Hoca bak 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 bak. Bu ikisi bu ikisi. Aynı işaretli mi hocam? Evet. Topladım 20, büyüğün işaretini yazdım. Zıt aynı işaretli topladım 9, büyüğün işaretini yazdım. 20'den de 9 çıkınca cevap 11 olarak karşıma geldi arkadaşım. Hiç sıkıntı da etmedim. Oo bak bak bak. Şimdi dikkat edin. Köşeli olmak üzere bir büyük parantezim var. Normal olmak üzere bir de küçük parantezim var. O zaman önce içeriden başlıyoruz. Zıt işaretli sayılar ne yapılır hocam? Çıkırılır. Büyükten küçük çıkarttım. 2, büyük sayının işaretini yazdım. Ama işim bitmedi. Bak çarpı var, 4 var. Sakın, sakın, sakın önce bunu yapayım demeyin. Aman ha, aman, aman dikkat. 4 kere 2 8, büyüğün işareti yazıldı. Yanında ne var? Eksi 7 var ve köşeli parantezi kapattım. Şimdi zıt işaretli iki sayı var. Büyükten küçük çıkarttım. 1, büyüğün işaretini yazdım. Artı 1. Hocam bu köşeli parantezin önünde artı var. Önünde de eksi 3 var. Zibidiyi gördün mü? Gördüm hocam. Hemen adam it. Artı 1. Yanında ne var? Eksi 3.
Düzenleyecek olursam zıt işaretli iki sayı büyükten küçüğü çıkarttım 2. Büyük sayının işaretini yazdım arkadaşım. Peki devam edelim bakalım daha nelerle karşı karşıya kalacağız. Şimdi gene bak köşeli parantez gördünüz mü? Evet hocam. Heh, onun içindeki küçük parantez var. Oradan başlayacaksınız işe. Hadi kapın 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 kapın. Eksi 8 artı 3 ne yapar? Zıt işaretli olduğu için eksi 5 yapar. Çarpı yanında ne var? Artı 5. Çarpma olduğu için buraya bakıyorum. Burayla işim yok da. Hocam 5 kere 5 25. Eksi 5 ile de diyor artı 5'in çarpımı eksi. Önünde var eksi 3 ve köşeli parantezi kapattım. Aynı işaretli olduğu için bu sayılar ne yapılır? Toplanır. 28. Büyük sayının işaretini yazdım. Köşeli parantezi bulduk. Artık orayla işimiz bitti. Aldık onu hop kenara koyduk. Şimdi hocam geldik şurada bir parantez daha var. Zıt işaretli mi hocam? Kesinlikle. O zaman büyükten küçüğü çıkartsam 2 kalır. Eksi 2 yazdım hocam. Hocam çarpı diyor eksi 2. Heh. Çarpma varsa önce işaretleri çarp. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Hocam diyor bak 2 ile 28'in çarpımı da kaç olacak? 56 olacak değerli arkadaşlar. Peki devam edelim. Bir soru daha çözelim. Bakalım neler neler çıkacak karşımıza. Uf. Bak büyük parantez burada gördünüz mü? Onun içinde bir parantez var. Bir çarpma var. Hocam bir çarpma var. İsterseniz şuradan başlayalım. Eksi 3 ile artı 2'nin çarpımı eksi 6. Önünde eksi var. Bak zibidi oldu. Bu zibidiyi adam ettiğiniz artı 6 dediniz. Şu gruptan kurtuldunuz. Hocam paranteze bak. Eksi 6 artı 3. Hocam burası eksi 3 yapar. Çarpı artı 2 dediniz. Harika hocam. Çarptığınız zaman eksi 6 yapar. Bu gruptan kurtuldunuz. Önünde ne var? Eksi 8. Şimdi bak iş daha basit konuma döndü. Hemen ne yapıyoruz hocam? Burayı aldık. Aynı işaretli topladık. 14. Büyüğün işaretini yazdık. Yan tarafında artı 6 var. Hocam zıt işaretli çıkarttık 14'ten 6'yı 8. Büyüğün işaretini yazdık. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Yani doğru başla, doğru devam et, işlemleri doğru yap arkadaşım. İşlemde hata yapma. Eğer hani toplama çıkarmada hata yapıyorsan artık ona bu acizin yapacağı bir şey yok. Ben size yöntemleri gösterebilirim. O toplama çıkarmayla siz baş başa olacaksınız. Hadi bir tane daha yapalım. Bak parantezi belirledim. Eksi artı zıt işaretli 4 büyüğün işareti. Çarpması var. Eksi 2'si var. Hocam çarptım. Eksi 8 yazdım. Bak bura gitti gördünüz mü? Komple gitti. Hadi diyor ya bura komple dürümcüye gidecek diyor. Ya ha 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 hadi işte öyle bak. Sana telefon alacağım ha. Haydi hocam haydi görem seni. Artı 2 eksi 4. Aman. Kaçıdı? Eksi 2. Çok güzel. Çarpısı var. Eksi 5.
Hocam burası çarpım artı 10 yapar. Önünde de ne var? 8. Beraber köşeli parantezin içini yazalım. 8 artı 10 eksi 8. Artık hiçbir şeyimiz kalmadı. Şimdi burayı birlikte düzenleyelim. Eksi 8 artı 8'i götürecek. Buradan 10 kalacak. Artı 10. Bakın köşeli parantezin içi. Önünde artı var, 10 var. Şu artı. Hocam zibidiye adam edersem 10. Baştakini yazdım. Artı 10. Cevabımız kaç olacak? 20 olacak arkadaşım. Peki bir örnek daha çözelim. Bence artık işlem oturdu. Sadece pekişmesi adına bol bol örnek çözüyoruz. Siz de beni durdurun. Bas tuşa. Tekrar bas tuşa. Çalışayım, devam edeyim. O arada siz çözün. Bastık hocam tuşa. Çözmeye başladık. Eksinin eksiye bölümü artı 35'in 5'e bölümü 7. Hocam burası artı 42'nin de 6'ya bölümü 7'dir. Eksinin eksiye bölümü artı 18'in 3'e bölümü 6. Hepsi de artı olduğu için topla gitsin. 7, 7, 14, 6 daha 20. Büyük sayının işaretini bas. Gönder gitsin kardeşim. Devam et hoca, devam et hoca. Bak şimdi şuraya aldım. Dikkat edin arkadaşım. Artının eksiye bölümü eksi 64'ün 8'e bölümü 8 çarpı. Artının bu artıdır. Eksiye bölümü eksi 18'in 9'a bölümü 2. Bak ne çıktı? Çarpma. Eksinin eksiyle çarpımı artı 8'in 2 ile çarpımı 16. Parantezin içini hallediyorum. 13'ten 7 çıktım. 6 artı 6. Önünde ne var hocam? Eksi 4. Arası çarpma. Adam ediyoruz. Eksi ile artının çarpımı eksi 4 kere 6 24. Zıt işaretli iki sayı var. Hocam düzenliyorum. Eksi 8 mevzu bitmiştir. Bu kadar. Peki hocam başka başka da çözecek misin? Tabii ki çözeceğim. Sizi yalnız bırakır mıyım? Hocam 60'ın 4'e bölümü 15. Yaptım bak. Parantezin içine gelince eksi 7 artı 2'den eksi 5. Eksi 5 ile eksi 5'i ne yapacaksın? Çarpacaksın. O zaman artı 25. Yaptığım işlemlerin üstlerini siliyorum. Geride bana böyle gıcık mıcık iş koymasın. 14, 34'ün 17'ye bölümü 2. Eksi 3 artı 6'dan artı 3. Çarpacaksın. Bunun önünde ne var? Eksi. Hocam burayı da çarparsam eksi 6. Artık yukarıda hiçbir şey kalmadı. Aşağıya indim babam. Yazıyorum. 15 artı 25 eksi 6. 15, 25 daha 40. 40'tan da 6 çıkartırsanız cevabınız 34 olacaktır arkadaşım. İş bu kadar zevkli ve güzeldir. Yeter ki siz ne yapın? Doğru işlem yapın. Bakın bir tane daha yapalım. 10'dan 2 çıktım. 8. 8 bölü 2 diyor. Nesin babam? 4. Seninle işim bitti. Eksi 5 artı 1 eksi 4 bölü eksi 4. Eksinin eksiye bölümü artı 4'ün 4'e bölümü 1. Seninle işim bitti. Önünde ne var? Artı. O zaman zibide olduğu için parantez aldım. Eksi 8 artı 16'dan hocam sen 8'sin. Aşağısı eksi 2. Bak önünde de eksi var. Gördünüz mü?
Eksinin eksiye bölümü artı 4. Peki hocam. Zibidiyi de adam edersem 4 artı şurası 1 yaptı. Artı 4. Cevabımız kaç olacak? 9. Hadi bura komplo durumcuya gidiyoruz. Seviyoruz sizi. Tamam. Size sınav alacağım. Hem de kazanacaksınız. Teşekkürler arkadaşlar.